Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Eskişehir Seyit Gazi Akin Mahallesi Saraycık Çiftliği'ndeyiz. Hüseyin amcamın yanındayız. Hüseyin Yavuz amcamın. Yani Hüseyin amcamın koyunları varmış satılık. Sürüsünden bir 60-70 tane koyunu satacakmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Şimdi size koyunları göstereceğiz. Koyunların cinsi şey değil mi? Pırlak değil mi? Bizim buraların Ha, Mernos.
Mernos, Mernos.
Şimdi koyunların olduğu yere geçeceğiz.
Şuradan gidelim.
Siz buraları ne zaman yaptırdınız ya?
Bunu evvel sene yaptırdık. Geçen sene tamam bir daha şey ettik. Ek yaptık şu yanına. Oraya işte kuruluydu ya işte eski kuru kaldırdık.
Yiyormuş ha.
Burayı sonra yaptık işte.
Ya buraya sağarken mi koyuyorsunuz sadece?
Oraya sağlıyoruz işte. Yeni doğuranlar bağlıyoruz. Üşüyenlere, hastalara falan.
Burası sağım yeri.
He. Bir de bu oradan veri veriyor. Şey geliyor araba.
Şu makine ne?
Ya akşam sütlerini almıyorlar. Şey, eşi yokmuş da.
Ha.
Beytgazi'den getirdiler bunlar da akşam sütlerini şey dedi. Getirip de faaliyete geçirmediler.
İşte tanker oradaki faaliyete geçecekti, geçmedi değil mi?
Ha, geçmedi.
Aklım işte bir arada
İyi bakalım. Bu sene iyi İş yok, şey fazla geliyor.
İyi, iyi, iyi bak.
Nasıl çekecek?
Ha, onlar Ali Şeker şöyle geçsinler. Koyunlar Mernos kırması. Pırlak cinsi.
İnşallah. Boy.
Ay maşallah.
Yani seni geçiyor ya.
O kaç yaşında?
3 yaşında.
3 yaşında mı?
O maşallah.
Allah iyice de şey etmiyor.
Maşallah çok iyi ya.
Ne iri lan.
Geçen sene aldım. Köz köründen aldım.
İçeride park alalım çekeyim.
Ha, çıkarayım mı yanım şunları da?
Olur.
Koyunlar güzel.
Arkadaşlar koyunların içinde sadece kendilerine 2 yaşındaki şişekleri bırakacaklarmış. Bir 25-30 tane. Geri kalanın hepsi satılık. Yani koyunlar sadece, kuzular değil. Tabii soralım yine de, kuzuları tam bilmiyorum da.
Koçlar maşallah.
Yani şişekler hariç, yani iri koyunların hepsi satılık. Yani tek kapı malı. Yani bildiğimiz hayvan. Gördüğüm kadarıyla içinde bir yani 4-5 tane şey var, koçu var. Koçlar çok iri. Koyunlar daha kırkılmamış. Şey yapma, koyunlar da kırpmamış Hüseyin abi.
Tutmadan satacağız. Alaska gün dün gösterdim. Hadi
Kuzular değil değil mi? Satılık değil değil mi?
Kuzular da satılır.
Yani kuzular da mı satılık? Erkek kancık. Fiyat nerelerde? Ne?
Vallahi bir posta sattık 1 milyar. 1 milyona verdik şöyle.
Kuzular şey 1 lira.
Kuzuları.
Hı. Kuzular 1 lira.
Koyunu bilmiyorum nerelerde nasıl. Açılsın varsın gel. Gel.
Keçiler Honamlı keçisi. Honamlı melezi galiba. Arkadaşlar yolumuzun üstünde bir sürüye rast geldik. Keçiler Honamlı melezi. Yani daha çok Honamlı'ya benziyorlar ama artık hakiki mi melez mi bilmiyorum. Çoban buralardaysa çobanla da bir iki laflarız. Koyunlar kırpmışlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Selam abi sen misin ya?
Ha, benim ben nasıl iyisin? Ay yavrum ay.
Merhaba.
Gel.
Hoş bulduk.
Bunlar şey mi, teke mi?
Erkek işte büktük ya çapraz.
Ha, kurbanlık.
Şu teke.
Ha, bak YouTube'a Şeref Yıldırım yaz. Benim kanala sen de abone ol. Arkadaşlar arkadaşımız ben çocukluk arkadaşımın oğlu. İsmi Yavuz'du değil mi? Aha. Yani ismi Yavuz.
Sedat Yavuz.
Yani Sedat Yavuz. Yani Sedat Yavuz. Yani adı Sedat, soyadı Yavuz. Benim arkadaşımın oğlu. Sürüde kendileri keçi çoktu bunlarda ama keçiyi <laughs> azaltmışlar, bitirmişler. Yani babası keçiyi çok severdi Seydalı. Maşallah keçiler Honamlı. Yani Antalya diye adlandırırlar buralarda da. Yani Honamlı cinsi. Honamlı çok büyük. Ne güzel. Koyun kaç tane?
130 anaç koyma işte.
130 tane.
Sus sen.
Bir şey kuzu.
Kuzu da 50 kadar da kuzu var.
Niye az kuzu?
50 tane sattık.
Erkek kuzu.
Erkek bir tane 20 lira.
Kaça verdiniz?
Ki 1000 lirayı geçti işte. 1100 lira var.
1100 lira falan geldi öyle mi?
Evet. 30 tane daha var.
Satılık.
Besi. Evde.
Evde mi onlar? Satılık mı onlar?
Satılık. 45 tane falan da köpeği onlar da ayıracağız. İşte kirayı ne hayvana geldi. 20 kadar da damızlık var.
Koyuna mı dönecek baban geçeyim? Ben günlük 20 kilo süt sağıyor mu?
Yok daha iş başlamadık da.
Ya da sağmaya başlamadı mı?
Koyunlar salıyorlar da geçiler salmıyor.
Geçi güzel ya. Geçinin şuna baksana ya. Geçi.
Ya çok şımarmasalar iyi bir şey. İyi geliyor.
Ha tamam, sen doğru söylüyorsun. Şimdi bunlar olmasa koyun burada yani burada akşam eder değil mi?
Evet.
Ama illa geçi bayıra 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 çeker. Ama iyi geçiler bırakmış herhalde babana.
Ya 7 tane var, 9 tane falan kendi alakodu. Geri kalan zaten izle.
İzletti öyle mi?
He.
Yani ufak tefek.
Ufak tefek 19 tane falan kaldı yani.
Onlar da yine olmuşlar bir sürü. Keçi yani keçi şeydir, fakir hayvanıdır. Keçi bereketlidir. Yani çok çabuk ürer.
Hmm.
Güzel.
He, yani seni aç bırakmaz. Keçi öyle. Şu Ali şeyler, çanları şöyle bir dinle yaklaştırdı.
Ya dün kırptık da ki doyuramıyordu ya.
Kime kırptınız? Kim şey yaptı? Kırptı?
Ya köyden sağdan soldan adamlar geldi işte.
Hepsi bir günde mi kırptı? Yani bir gün.
He, bir günde bayağı kalabalık geldi.
Makineyle yapmıyor musunuz?
Yok. Makineyle olmadı. Çok
Hüseyin Emin koyunları satacakmış herhalde.
evet.
Onları çektik, bunları da attık.
Yapacağım şey. Yarın bir gün çağıracaklar.
He, Yüksel gelecek falan dedi.
İşte şöyle şöyle kuzular var işte. Bunlar da ta güzel satarız galiba.
Onlar güzün şey olur ya, güzün.
İkinciye falan doğuruyorlar.
O tür kuzulardan bizim şey komşu topluyor. Bak şunlar var ya Ali. Şunları bir çeker misin? Bak bunlar erkek kuzu. Bunlar ikinci kuzu değil mi?
İkinci değil de işte Mart'ta falan doğdular.
He, yani geç doğanlar.
İkinci de doğuyor.
Bunlar seneye kurban olur değil mi? Şimdi olmaz.
Evet.
Şey var, köpek var mı buralarda mesela?
Köpek ve koca köpekler var. Enişler var. Yedi hemen onlarla pek canım istemiyor fazla.
Ha.
Arkadan da kovalayan olmadı mı?
Hı hı.
Hava serinleyince gelirler de.
Oldu bakalım Sedat'ım. Sana kolay gelsin.
Hadi bakalım size de.
Aha. Yani Sedat kardeşim bana abone olacak İnşallah.
Olur mu?
Yani hayvanlarını çektik. <laughs> Babana selam söyle, tamam mı?
Aleykümselam.
Hı hı.
Şeref Yıldırım yardım çıkıyor değil mi?
Aynen bak YouTube'a Şeref Yıldırım süt keçileri ve doğal hayat şey adı da yani şey yazı Şeref Yıldırım yazınca da çıkıyor.
Hı? Evet, yazarım ben de.
Yani 1500'e yakın şeyim abonem var.
Ben ne var diyorum ki süt geçsin.
Var var.
Aleykümselam.
Selam Murat. Seni sorup duruyor Murat.
Murat. Murat'ı ben de çok tanıdım Şeref.
Evet. Murat şey değil mi? Hadi görüşürüz.
Anam vay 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 vay. Tamamdır. Anam baba. <laughs>
Ne korkuyorsun oğlum?
Ya ne bileyim baba. Anam anam ben bir şey çıktı sandım. <laughs>
Arkadaşlar köpek ekinin içinden fırladı. Ali çok korktu. Camdan çekiyordu, çok korktu ekinin içinden çıkınca.
Evet arkadaşlar, şu anda yola çıktık. Şu an Türkmen Dağı'nın yanındayız ve su çıktığında bir bölge var, nokta var. Şu anda oraya doğru gidiyoruz.
Suyun kaynağı. Yani bizim köyden geçen akarsuyun akarsu suyu var.
Yani suyun kaynağı.
Saraycık suyu. O Saraycık suyunun kaynağına gidiyoruz.
Bakalım.
Buralardan doğuyorsun. Şuradan bak. Suyun kaynadığı yer. Bakın. Arkadaşlar. Oradan su geliyor.
Keşke ben de istem.
Buz gibi su.
Yani.
Versen hiç.
Elden ıslak mı? Kamera böyle dursun.
Gösterelim hadi şu yolun kenarındaki. Şöyle bir kahveymiş.
Evet.
Böyle gidelim. Size meşenin kalınlığını göstereceğim.
Sen şimdi yanına geç. Yarısını kaplı.
Arkadan çek. Meşenin kalınlığına. 300-400 yıllık var.
Aa,
Meşe ağacı çok geç büyüyen bir ağaç.
yürüyelim bakalım oraya doğru.
Şurada İbrahimlerin inekleri ben doğum yapacaktı. Biz öğlen uğramıştık geçerken. Onu çekecektik ama olmadı. Nasip olmadı. Geç geldik yukarıdan. İnek doğurmuş. Erkek buzağısı varmış. Maşallah iyi. İnmedik ama bir çekseydik olurdu. Neyse.
Ne kadar güzel bir şey. İlk sanki.
Değil mi?
Sağ iki, sol iki.
Manzara güzel.
Benim buraya